Ürünümüz 2 adet sandalye, 1 adet açılır masa, 1 adet sırtlı bank ve 1 adet sırtsız banktan oluşmaktadır. Ürünümüzün sandalye ve bank oturumlarında yüksek yoğunlukta sünger kullanılmıştır. Oturum kumaşlarında 1. sınıf Baby Face kumaş kullanılmıştır. Masa ayaklarımızda kompozit ayak sistemi kullanılmıştır. Masa ölçümüz 75'e 120 santimdir. Masa açıldığında 150 santim olmaktadır. 30 santim açılmaktadır. Ürün ayaklarımızda metal gold boya uygulaması yapılmıştır. Ayrıca ürünümüzde son moda olan çift tonlu kenar bandı uygulaması kullanılmaktadır. Siz de ürünümüze sahip olmak isterseniz farklı taksit ve ödeme seçenekleriyle sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz.